Hayatları kelimelere satan insanların olduğu bu devirde gel biz de seninle adalet ve merhameti satalım. Sokak lambalarını kim yakıyor? Bırakın sönük kalsın. Umut zehrini karanlığa tercih ettiğimizden beri karanlığımızda yaşamayı şeref bildik. Bu kadar mı korkuyorsunuz bizden? Direnecek bir ömrümüzden başka bir şeyimiz yok. Her yolun köşesinde birini ararken kimi diye sorulduğunda başlar neden hep öne eğiyor? Öldüler mi yoksa? Şehrin sokaklarındayız her gece. Boynumuzda soytarı kimliği, ellerimiz bir çöp kovasında yanan ateşin sevgilisi. Kime açtıysak derdimizi bir cigara yakıp semaya beraber kaldırıyoruz ateşle sevişen ellerimizi. Daha yarın öldü hayallerimiz. Sokaklardan başka gömecek yerimiz yoktu. Her hayallerimize basıldığında günah işlemeye korkan insanları günahkar, gözlerimizi yağmura dost ederdik. Ayet okuyacak bir ilmimiz, şiir seslendirecek cesaretimiz, şarkı mırıldanacak boğazımız yoktu. Herkes susar, yalnızca bir ölüm konuşurdu. Kimse kaybettiğini düşünmezdi. Çünkü biz doğarken insanlığı kazandığımızdan dolayı ne kaybetsek kalbimizin suskun odalarına bir kilit vurur, öylece demlenirdik. Gözlerimize işkenceler başladığı gün insanlık anlatmaya başladık. Müşterisi ne kadar az olsa dahi sokağın kokusunu burnundan düşürmeyenler hep elleri omzumuzda ve papatyaların sarı yumurtalıklarına bağlı yapraklardan oluşma, yalnızken faydasız ve kokusuz, bütünken güzel ve tek bir annenin evlatları, asfaltı yarıp çıkıyorlar. Şu harabe ve yoksul sokaklarda artık kulak verseniz umudumuz, merhametimiz, aşkımız kalmasın pazar dezgahlarında.